Azabından korkuyorum. Rahmet.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. İyi, sizi sormalı.
Yusuf'a aldıralım, Yusuf'a gelin de. Yusuf. Bizim içeri başkanı çek.
Abi ayarlayayım ben çekeyim. Ayarlayayım hemen çekeyim.
Başkanım hoş geldin.
Allah bunu çek Emre. Evet, teşekkür ediyorum. Ay çok tatlı. Teşekkür ediyorum.
Settar almadım abi.
Başkanım.
Gel abi. Var mı eklenecek? Alıyorum efendim. Ali Bey. Başkanım. Tamam.
Merhabalar. Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
Muhtarım hoş geldin.
Evet başkanım, Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği ve Kocabaş'ta düzenleniyor. Siz de katılıyorsunuz, neler söylersiniz?
Ee, Evet sevgili e, Yüksel Başkanımızın Honaz Belediye'mizin iftar yemeğine bugün biz de katıldık. Ee, Başkanımıza güç vermeye geldik. Honazlı hemşehrilerimize destek olmaya geldik. Tabii e, Ramazan'ın uhrevi bir tarafı da var. Dostluk, kardeşlik, barış. E, bunlar çok önemli kavramlar. E, hele hele böyle birlikte büyük sofralarda, gönül sofralarında bir araya gelmek, ekmeğimizi, yemeğimizi paylaşmak, o dostluğu, kardeşliği birlikte yaşamak, bunlar çok güzel e, nüanslar bence. Zor bir dönemden geçiyoruz. E, pandemi koşulları ve yaşanan ekonomik krizle birlikte hemşehrilerimizin morale ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bugün burada sadece yemek yenmeyecek. Bugün burada o birlik, beraberlik yaşanacak. Böyle düşünüyorum. Çok kıymetli, çok güzel bir etkinlik olmuş, güzel bir yemek olmuş. Sahnesinden bütün çalışan arkadaşlarımıza, başta Yüksel Başkanımıza da emekleri için çok çok teşekkür ediyorum. Herkesin Ramazanı mübarek olsun. Bayrama da çok az kaldı, on beş gün kaldı. Herkesin de şimdiden Ramazan bayramını kutluyorum. Barışın daim olduğu, sevginin, dostluğun, e, sağlığın daim olduğu e, bir Ramazan ayı ve Ramazan bayramı e, diliyorum bütün hemşerilerime.
Evet, e, Babadağ Belediye Başkanı Ali Atlı ile birlikteyiz şimdi de. Evet efendim, Honaz Belediyesi'nin e, iftar yemeği Kocabaş'ta. Siz de katıldınız, Yüksel Başkan'ı da yalnız bırakmadınız. Neler söylersiniz?
Evet, bildiğiniz gibi Ramazanlar birlik, beraberlik ve kardeşliğin en üst seviyede hissedildiği, yaşandığı bir ay. Biz de dolayısıyla bugün Honaz Belediye'mizin Kocabaş Mahallesi'nde düzenlemiş olduğu iftar etkinliğine bütün belediye başkanlarımızla ve parti yöneticilerimizle katılarak Yüksel Kepenek Başkanımızın yanında olmak için buradayız. Ben e, hakikaten e, hazırlıkları gördüğüm zaman ne kadar anlamlı ve güzel bir iş yapıldığını e, bir kez daha şahit oldum. E, bu organizasyon ve iftar yemeğinde bütün hemşerilerimizi, vatandaşlarımızı buluşturduğundan dolayı öncelikle Yüksel Kepenek Başkanımızı ve ekibini e, tebrik ediyorum. Allah kabul etsin, hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Abi hoş geldin. Buyurun, buyurun geçin. Gel şöyle.
Gençler afiyet olsun.
Evet efendim, Yüksel Başkan'ı yalnız bırakmadınız. Buradasınız, Kocabaş'tasınız, iftar yemeğine katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Ben tabii ki e, Sayın Başkanımıza e, bu e, önemli Ramazan ayında dayanışmanın, e, paylaşmanın anlamı olan iftar yemeğinde gerçekten e, emeklerine sağlık diyorum. E, bütün örgütümüzle birlikte, Sayın İlçe Başkanımızla, yöneticilerimizle beraber burada e, Kocabaşlı hemşerilerimizle hem e, Ramazan'da bir arada bulunmanın e, mutluluğunu paylaşacağız. Hem de yaklaşan Ramazan bayramını e, burada on beş gün önceden onlarla kutlamış olacağız. E, Ben burada iftarımıza katılan bütün e, Kocabaşlı hemşerilerimize e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, Ve e, dayanışmanın, mutluluğun, beraberliğin sadece Ramazan'da değil, e, hep devam etmesini diliyorum.
Efendim e, iftar alanına girdiniz. E, bayağı da bilgi vardı Kocabaşların size. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Evet, Sayın İlçe Başkanım çok güzel söyledi, sağ olsun. Ee, İlçe Başkanımızla birlikte biz e, iki bin on dörtten bu yana Honaz'da gerçekten çalmadık, kapı bırakmadık. Ki e, iki bin on dokuz seçimlerinin kazanılması da aslında bir nebze olsun. E, bunun da etkisi vardır, örülen o dostlukların. E, iki bin on dokuz seçimlerinde de Sayın Belediye Başkanımızın e, hem otuz bir Mart seçimleri hem de e, iptalden sonraki iki Haziran seçimlerinde e, Honaz halkıyla e, gerçekten çok ciddi bir diyalogumuz ve iletişimimiz oldu. E, Sayın İlçe Başkanımız her zaman onu söyler, Honaz'ın vekili o der. Ben de kendimi Honaz'ın vekili olmaktan, Denizli'nin vekili olmak tabii ki çok mutluluk ama Honaz'ın da benim yanımda yeri çok bambaşkadır.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, C H P Honaz İlçe Başkanı Mustafa Çelik'le birlikteyiz şimdi de. Evet efendim, e, iftar organizasyonu siz de Yüksel Başkan'ı yalnız bırakmadınız. Neler söylersiniz?
Evet, birlik beraberlik içinde geçmesi için Honaz halkının tamamına teşekkür ediyorum. Sizlere de çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Bu birlik beraberlik huzur içinde geçmesi için e, tüm insanlarımızın hoşgörüyle bakması için burada toplanmış bulunuyoruz. Oruçlarını Allah kabul eylesin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Güzel Başkanım. Alıyorum efendim. Tamamdır.
Evet, Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği, siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Honaz Belediye'mizden çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Evet. Siz ne söylersiniz beyefendi? Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği katılıyorsunuz.
Katılıyoruz. Çok iyi bir düzenleme olmuş. Allah kabul etsin öncelikle. Sağ ol.
Honaz Belediyesi'nin çalışmaları nasıl buluyorsunuz efendim?
İyi. Memnunuz gayet. Evet.
Efendim adınızı soyadınızı alalım.
Serkan Dilbaz.
Evet, e, siz de katılıyorsunuz Honaz Belediyesi'nin iftarına, neler söylersiniz?
Allah razı olsun derim. Bu kadar.
Belediyenin çalışmaları nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Destekledik canım, yapmak lazım.
Evet.
Değil mi? Destekledik.
Evet. Siz ne söylersiniz?
Ve bizim encümen bizim encümen azamız budur.
Tamam.
Adınız soyadınız ne efendim?
Cemal Çalıkuşu.
Evet, siz de katılıyorsunuz iftar yemeğine, neler söylersiniz?
Tabii. Katılıyor.
Beğeniyorsunuz diyorsunuz. Peki, tamam.
Tabii. İyi günler.
Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği, siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Katılırız. Allah razı olsun başkanımızdan. Ve Mehmet Ünkaya.
Evet. Teşekkür ederiz. Evet teyzeciğim, Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği, siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Evet. Teşekkür ederiz.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin. Ölmüşlerin ruhuna değsin.
Evet, başkanın çalışmaları nasıl buluyorsunuz efendim, Honaz Belediye Başkanı'nın?
İyi.
Yol açık olsun.
Beğeniyorsunuz.
Yolu açık olsun yani.
Evet.
Yol açık olsun.
Başarılar dilerim.
Başarılar dileriz.
Sağ olun. Evet teyzeciğim, siz neler söylersiniz Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği?
Ben de teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok beğeniyoruz, mutluyuz. O başımızda olduğundan dolayı. Teşekkür ederim.
Evet. Siz efendim, siz neler söylersiniz?
Ben ne diyeyim? Honaz değilim, Honazlı değilim.
Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği. Tamam ama yemeğe katılıyorsunuz.
Afiyet olsun.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet. Evet efendim, Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği, siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Neler söyleyelim? Ee, söyleyeceğimiz herkese hayırlı olsun deriz. Ve Ramazan'ın e, böyle yemekler kardeşliği simgeler, e, dostluğu şeysi vermiş olduğu bir nimet. Başka evet, hep beraber iftarımızı bozacağız maalesef.
Teşekkür ederiz.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Aynı zamanda hizmetlerinden dolayı memnunuz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet efendim, Honaz Belediyesi'nin iftar yemeği, siz de katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Katılıyorum. Vallahi çok güzel e, gelenek. Yani iftar yemeği. Böyle bir şey görmemiştik yıllardır. Yani mutluyuz. Çok güzel.
Belediyenin çalışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, Güzel. Gayet çalışkan bir başkanımız var. Çalışıyor. Yerli yerince. Güzel yani.
Teşekkür ederim.
Memnunuz.
Evet efendim, geçen hafta tabii Honaz Merkez'de müthiş bir kalabalık vardı. Ee, Kocabaş'ta da müthiş bir kalabalık var. Maşallah diyelim.
Sağ olun.
Ee, neler söylersiniz? Kocabaşlarla bir aradasınız bugün de.
Evet.
Ayrıca e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı e, Sayın Gülizar Biçer Karaca burada. E, Babadağ Belediye Başkanı burada. Merkez Efendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan burada. Partililer de e, büyük ilgi göstermiş.
Evet.
Neler söylersiniz?
Tabii ki çok e, mutluyuz. E, çünkü Ramazan ayı gerçekten bereket, kabul ayı, insanların dualarının, her türlü yaptığı etkinliklerin kabul ayı. E, biz burada bu mutluluğu hep birlikte yaşıyoruz. Soframızı paylaşıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi. Çünkü Ramazan berekettir. Allah e, insanların kalbinden ne geçiriyorsa bu ayda gerçekten onu versin. Bu kadar insanın gelmesi demek ki biz doğru şeyler söylüyoruz, doğru şeyler yapıyoruz. Ben hepsine, hepsine teşekkür ediyorum e, gelen vatandaşlarımızın.
Çünkü Ramazan ayında bütün kırgınlıklar, bütün küskünlükler, bütün insanların içindeki o olumsuz duygular yok olur ve insanlar barış, sevgi ve saygıyla donatılır. Biz de onu yaşıyoruz şu anda. Gerçekten çok mutluyum. E, vatandaşların da böyle bir e, ilgi göstermesi insana gerçekten gururlandırıyor. E, partilerimiz çok geldi bugün. Bütün ilçe başkanlarımız hemen hemen burada. Genel Başkan Yardımcımız, e, Merkez Efendi, Babadağ Belediye Başkanımız, daire müdürleri, e, birçok arkadaşımız burada. Bizleri yalnız bırakmadılar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Kocabaş'ın o bereketli topraklarına hoş geldiniz diyorum. Çünkü biz seçim meşalesini burada yaktık. E, buradaki bir e, mitingle e, büyük bir başarı sağladık. Ben e, gerçekten burada yeniden e, bu kadar kalabalık dost grubuyla, arkadaşlarla, e, kocabaşlarla olmaktan onur duyuyorum. Çok teşekkür ederim.
Peki efendim, siz de şu an söyleşinin hemen öncesinde e, mikrofonu Kocabaşlı vatandaşlara sunduk, uzattık. Hepsi böyle bir e, iftardan çok memnun olduklarını söylediler. Daha önce yapılmadığını söylediler ve ayrıca da e, belediyenin çalışmalarında çok iyi bulduklarını söylediler.
Sağ olun.
Bu teveccühü nasıl değerlendiriyorsunuz?
E biz var gücümüzle bu pandemi koşulları, ekonomik kriz, birçok e, gerçekten belediyelerin durumu ekonomik açıdan, mali açıdan çok e, zor dönemler geçiriyoruz şu anda. Ülke zaten öyle bir zor dönemden geçiyor ama buna rağmen doğru planlamalar yapıp, doğru hizmet politikaları üreterek bütün mahallelerimize, yirmi iki mahallemize hizmet götürme anlayışı içindeyiz. İnsanlara dokunuyoruz. Yapamadıysak neden geciktiğini anlatıyoruz. Yaptıysak da onun mutluluğunu paylaşıyoruz. Ee, biz şöyle, e, bir dostla nasıl konuşulursa, arkadaşla nasıl konuşulursa vatandaşlarımızla da öyle iletişim kuruyoruz. Onlar da eğer gecikme varsa e, hiç sorgulamadan bunun iyi niyetli olduğunu, doğru bir e, süreçten geçtiğini biliyorlar. O yüzden zaten bu sevgi, bu e, birlikteliğin de e, göstergesi bu diye düşünüyorum.
Peki efendim, e, geçen hafta Honaz Merkez'de başladınız. E, çok büyük bir kalabalık vardı. Bugün Kocabaş'tasınız. Devam edecek mi mahallelerde bu tür iftar yemekleri?
Tabii ki önümüzdeki hafta cumartesi günü, cumartesi akşamı Kaklık'ta buluşacağız. Kaklıklı vatandaşlarımızla, Kaklıklı dostlarımızla, halkımızla buluşacağız. Onlarla soframızı paylaşacağız, onlarla yemeğimizi paylaşacağız ve en önemlisi o Ramazan'ın huzurunu paylaşacağız birlikte. Birbirimize hep e, olumlu e, etkileşim içindeyiz. Kaklık'ta da önümüzdeki hafta e, yine böyle kalabalık, böyle e, dost sofrasında hep birlikte Ramazan'ın o güzelliğini birlikte paylaşacağız.
Peki efendim, son olarak buradan e, sizi izleyen Honazlara nasıl bir mesajınız olur?
Ben e, Ramazan ayının bereketinin bütün aylara yayılmasını, e, sevginin, saygının, bilginin, hoşgörünün e, öne çıktığı çok Güzel bir dönem e, diliyorum. Honazların hepsine, e, bütün yirmi iki mahallemizde yaşayan tüm Honazlara bereketli aylar, bereketli yıllar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Pamukkale İlçe Başkanı Sayın Arda Arpacı ile birlikteyiz. Evet efendim, Yüksel Başkan'ı e, yalnız bırakmadınız. Siz de buradasınız, iftara katılıyorsunuz. Neler söylersiniz?
Öncelikle tüm Denizli vatandaşlarımızın Ramazan'ını tekrardan kutlarız. Bugün de e, Honaz Belediye Başkanımız Yüksel Kepenek'in daveti üzerine hem onu yalnız bırakmamak adına hem de vatandaşlarla bir arada gelmek adına geldik. Güzel de bir katılım var. Hava da güzel olunca vatandaşlarımız da eşlik etmiş davete. E, tabii Yüksel Başkan'ı da biraz sonra da mutlaka e, vatandaşlarla beraber e, burada coşkulu bir şekilde beraberlik yaşayacağız. E, hizmetlerini de yakından da takip ediyoruz. Tam sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde vatandaşlarımızla sabahtan akşama yirmi dört saat beraber olarak hem vatandaşlarımızın sorunlarını hem de mahallelerimizin sorunlarının çözümü noktasında çalışmalar yürütüyor. Bizler de kendilerine destek olmaya çalışıyoruz.
İYİ Parti Honaz İlçe Başkanı Osman Çaybaşı ile birlikteyiz. Efendim neler söylersiniz? İftar yemeğine katıldınız. Yüksel Başkan'ı yalnız bırakmadınız.
Katıldık. E, beli, evet, e, ittifakta olduğumuz, belediye seçmiş olduğumuz belediye başkanının Ramazan ayında vermiş, mahallelerimize vermiş olduğu ittifak yemeğine, işte iftar yemeğine katıldık. Ve bu devamının etmesini diliyorum. İyi bir kaynaşma oldu. Bizim için de çok güzel bir etkin, etkinlik oldu yani.
Evet, şimdi de e, Honaz'ın Menteş Mahalle Muhtarı İsmail Erçetin'le birlikteyiz. Evet, siz de katılıyorsunuz. E, Yüksel Başkan'ın Kocabaş'taki iftar yemeğine neler söylersiniz?
Evet, e, başkanımıza bu yapmış olduğu iftar yemekleri için öncelikle teşekkür ederiz. E, mahallelerin kaynaşması adına e, birçok farklı etnik insanların bir arada toplanması adına çok güzel bir durum. E, başkanımızdan böyle şeylerin devamını talep ederiz. E, teşekkür ederiz başkanımıza.
Peki efendim, e, başkan tabii muhtarlarla çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. E, bununla ilgili neler söylersiniz?
E, başkanımız sağ olsun e, bu konuda e, toplantıları yapıyor, e, dertlerimizi dinliyor, mahallelerimizin sorununu direkt bizzat bizim ağzımızdan duyup e, elinden geldiğince, gerektiğince e, hizmetlerini yapmaya devam ediyor.
Abiciğim buraya verir misiniz?
Geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, Ramazan berekettir, Ramazan paylaşmaktır, Ramazan huzurdur ve en önemlisi Ramazan barıştır. O nedenle burada bu kadar insan eğer bir arada olup o barış sofrasına, kardeşlik sofrasına, bereket sofrasına ortak olmuşsa bu bizi gerçek anlamda mutlu eder. Bu nedenle yediğimiz her bir lokmanın bereketini bütün ilçemiz, bu güzel topraklar inşallah görür diyorum. Ben şimdi çok değerli ilçe örgütümüzün bize çok yoğun emeği geçen başkanı Mustafa Çelik'i ve hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan, her zaman yanımda olan Rafet Yaylalı'yı ve tabii ki Sayın Genel Başkan Yardımcımız Gülizar Biçer Karaca'yı, Sayın Ali Atlı Belediye Başkanımızı, Sayın Merkez Efendi Belediye Başkanımızı biraz sonra birer söz söylemek üzere, konuşmalarını yapmak üzere davet edeceğim. Önce ilçe başkanım Mustafa Çelik ve Rafet Yaylalı. Buyurun bir merhaba diyelim halkımıza, vatandaşlarımıza.
Ramazan gününün etkinliğine Honaz halkı olarak hepiniz hoş geldiniz. Bu birlik ve beraberliğimiz ömür boyu sürmesi dileğiyle hepinizin ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler ediyorum.
Bu mübarek günde e, bizleri onurlandırıp buraya geldiğiniz için hepinizin ayaklarına sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet, Babadağ Belediye Başkanımız Sayın Ali Atlı. Sizi çok merak ediyorlardı. Bir merhaba derseniz çok mutlu oluruz.
Evet, Ramazan ayı birliğin, beraberliğin, kardeşliğin en üst seviyede hissedildiği bir aydır. Ben de bu Ramazan ayı münasebetiyle bugün Kocabaş mahallemizde halkımızla bizi bir araya getiren Sayın Başkanlarımızla, Genel Başkan Yardımcımızla, Honaz'ın ve Kocabaş'ın çok kıymetli halkıyla bizleri bir araya getiren başta Honaz Belediye Başkanı sevgili abim Yüksel Kepenek olmak üzere bütün belediye personeline, meclis üyelerimize, muhtarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok teşekkürler abi.
Çok teşekkür ederim. Evet, muhtarlarımız gerçekten bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. yirmi iki mahalle muhtarımızın on dokuz tanesi burada. Diğer üç mahalle muhtarımızın kendi etkinlikleri için olduğu için gelemediler. Onlara da saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan, mikrofona davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Kaymakamım, sevgili belediye başkanlarım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, çok değerli muhtarlarımız, sevgili basın, sevgili Honazlar, sevgili Kocabaşlar, sizlere Denizli'den, Merkez Efendi'den selam getirdim. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, bugün Yüksel Başkanım Ramazan ayının o uhrevi güzelliğini bizlere hep birlikte hissettirdi. İçinde bulunduğumuz bu zorlu koşullara rağmen bugün bu yemekte birlikte olduk. O barışı, o dayanışmayı, o güzel ruhu, o birlikteliği hep birlikte sizlerle birlikte yaşadık. Tabii yerel yönetimlere çok iş düşüyor, bizlere çok iş düşüyor. Yüksel Başkanım gerçekten Honaz'da üç yıldır harikalar yarattı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Sosyal demokrat belediyecilik anlayışını, sosyal belediyecilik anlayışını, o demokrasiyi tekrardan Honaz'da tesis etti. Bizler de tam destek onun yanındayız, başkanımızın yanındayız. Sizlerin de bugünkü bu kalabalıktan ona vermiş olduğunuz desteği görünce bizler çok mutlu olduk. Evet sevgili Honazlar, bu birliğiniz, bu beraberliğiniz, bu kardeşliğiniz hiç bozulmasın. Bugün burada emeği geçen herkese, başta sevgili başkanımıza Yüksel Kepenek'e ve bütün belediye çalışanlarına, bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Buradan Ramazan ayınız mübarek olsun. Ramazan bayramına da çok az bir süre kaldı. Hepinizde, hepinizin de tekrardan bayramını kutluyorum. Sağlıklı, güzel günlerde buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Canım abi, çok teşekkürler. Ağzına sağlık. Sevgiler. Evet sevgili dostlar, Deva Partisi İlçe Başkanımız Mustafa Sarıkaya da aramızda. Ona da kocaman bir alkış rica ediyorum sizlerden. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sağ olun. Sağ olun. Evet, partimizin Genel Başkan Yardımcısı. Biz ona atom karıncası diyoruz. İnanın, samimiyetle söylüyorum. Hiç yorulmaz mı bir insan? Hiç mi nefes almaz? O kadar çok koşturduğu halde yüzündeki o tebessüm, o gülücük hiç eksik olmaz. Sayın Genel Başkan Yardımcım Gülzar Biçer Karaca. Buyurun efendim.
Sayın İlçe Başkanım, değer, ilçe başkanlarım, değerli belediye başkanlarım ve Kocabaş'tan, Honaz'dan bugün bu birlik ve dayanışma ruhunu bu kadar güçlü bir şekilde bir arada yaşamak üzere gelen sevgili hemşehrilerim, tabii ki Honaz'ın yerel yöneticileri, muhtarlarım, belediye meclis üyelerim, sevgili siyasi partilerin temsilcileri ve kadınlar, gençler, çocuklar. Bugün bu manzarayı görünce birdenbire Honaz seçimlerinin ikinci tekrarındaki o günler aklıma geldi ve gerçekten ciddi şekilde mutlu oldum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Belediye seçimlerinden sonra bu kadar kalabalıkta sizlerle birlikte bir araya gelemedik. Arada pandemi geldi. İki yıldır yan yana, omuz omuza ve birbirimize olan o geçmişten bugüne kadar geçen o dostluk ve dayanışma ruhunu hissettiremedik, hissedemedik. Ben bugün sizlerle bu mikrofonda tekrar merhaba diyebilmek adına bu organizasyonu, bu iftar yemeğini hayata geçiren başta Honaz Belediye Başkanımız, Honaz Belediye Meclis üyelerimiz, belediye çalışanlarımız, tabii ki yediğimiz lokmaları önümüze pişirip getiren değerli emektarlarımızı, emekçilerimizi de sizlerin huzurunda saygıyla selamlıyor ve teşekkür ediyorum. Değerli Honazlı, Kocabaşlı hemşerilerim, konuşmacı arkadaşlarım da ifade etti. Ramazan ayı barışın, huzurun, birlikteliğin, bir lokma ekmeği paylaşmanın en önemli, en kıymetli olduğu günler ve ay. Bu ayda ülkemizde yaşanan ekonomik buhrandan, pandemiden çok zor günlerden geçtik. Hep birlikte bu günleri derman belediyecilik anlayışıyla atlatmamızda destek olan bütün belediye başkanlarıma, tabii her şeyden önce de Honaz Belediye Başkanımız Yüksel Kepenek'e teşekkür ediyorum. Onun için sizden bir alkış rica ediyorum. Honaz'da güzel şeyler yaşanıyor. Honaz'da demokrasi hakim oluyor. Honaz'da dayanışma, birliktelik hakim oluyor. Ayrıştırma, ötekileştirme artık Honaz'ın defterinde yazmıyor. İşte bize bu güzellikleri ilçe başkanımız da, ilçe örgütümüz de, belediye başkanımız da, belediye meclis üyelerimiz de, muhtarlarımızla birlikte yaşamak ve bu huzuru sizlerle paylaşmak düşüyor.
Bu güzellikleri daha uzun yıllar paylaşmak umuduyla yaklaşan Ramazan bayramınızı kutluyor. Ülkemizde barışın, huzurun, dostluğun ve mutluluğun hakim olacağı, hakça paylaşan, hakça bölüşen bir Türkiye'yi hep birlikte yaşatacağımıza olan inancımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dostlukla kalın, iyi akşamlar diliyorum.
Değerli Kocabaşlılar, bütün konuşmacıları alkışladınız. Bir alkış da kendinize verir misiniz? Bu güzelliği, bu dostluğu bir araya getiren sizlere kocaman yürekten alkış. Teşekkür ederim, saygılar sunarım. Hepinize iyi eğlenceler dilerim. Çocuklar için, bizler için güzel bir program bizi bekliyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sağ olun, var olun.
Vakti seher, bak gör ki alem serte ser, feryat eder vakti seher. Bak gör ki alem serte ser, feryat eder vakti seher. Allah, Allah.
Diliyorum. Hepinize iyi akşamlar, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sağ olun.